Merhaba sevgili öğrencilerim. Ben Adana Gündoğdu Koleji Türkçe Öğretmeni Gözde Arda. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı Türkçe kitabının dördüncü teması Milli Kültürümüz konusu içerisinde yer alan Ali Kuşçu izleme metnini etkinliklerini yapacağız. Bir metne başlamadan önce biliyorsunuz ilk yaptığımız şey çocuklar hazırlık çalışmalarını yapmaktır. Hazırlık çalışmalarında e, sorumuz tarihi şahsiyet kelimesi sizde neler çağrıştırıyor söyleyiniz. Çocuklar geçmişte insanlık için önemli işler yapmış kişilere tarihi şahsiyet olarak adlandırırız. Bunlara örnek verirsek e, Mustafa Kemal Atatürk, Fatih Sultan Mehmet, Mimar Sinan gibi önemli isimleri söyleyebiliriz. Sizler de araştırmalarınız sonucunda e, tarihi şahsiyetlere birkaç isim eklemenizi istiyorum. Evet çocuklar, Ali Kuşçu metnimiz bir izleme metnidir. Şimdi birlikte bunu izleyelim. Daha sonra etkinliklerini cevaplayalım.
Dördüncü tema: Milli Kültürümüz. Ali Kuşçu.
Yıllarca insanların sadece bakabildiği yıldızları anlamaya cüret etmiş bir gökbilimci. Semerkant'taki rasathanesiyle günümüz matematikçilerinin hocamız dediği bir ilim insanı. Ali Kuşçu. Ali bin Muhammed Kuşçu, on beşinci yüzyılın ikinci yarısında güneşin ateş gibi parladığı kum fırtınalı bir yaz sabahında Semerkant tepelerindeki yuvarlak pencereli taş konağın geniş avlusunda Yemenli ebelerin elinde dünyaya geldi. Ali ismi koyulan çocuk, babasının Uluğ Bey'in şahinci başı olması nedeniyle adeta bir kuş bahçesinin içinde büyüyordu. Her sabah koluna konan şahinlere et veriyor, onların tüylerini fırçalayıp bakımını yapıyordu. Ali büyüdükçe akıllanıyor, akıllandıkça da Uluğ Bey'in sarayındaki ufak tefek işleri yapıyordu. Sarayın çatısındaki ahşap kuş yuvasını kendi başına yapıp dikkat çekince, hükümdarın izniyle sarayda eğitim almaya başladı. Sarayın içindeki okulda ikinci Murat'ın gönderdiği Osmanlı alimi Kadızade Rumi'den gökyüzünün gizi astronomiyi, Uluğ Bey'in kendisinden de çok basamaklı sayılarla dört işlemi öğrendi. Okulun en iyi öğrencisi olmasına rağmen o daha ileri gitmek istiyordu. Sessiz bir dolunay gecesinde nöbetçiler uyurken Kirman'a gitti. Kirman'da ayı gözetleyen genç alim, yazdığı Ay Hareketlerinin Açıklanması eserini Uluğ Bey'e hediye etti.
Normalde Semerkant'tan habersiz ayrılan Ali'nin kafasının uçurulması gerekiyordu. Ancak Uluğ Bey, gencin omzundan tutup onu büyük bir yapının, Semerkant Rasathanesi'nin önüne getirdi ve müjdeyi verdi. Senden gökyüzünü yere indirmeni istiyorum kuşçu. Rasathanedeki ilk görevi Uluğ Bey'le Ziç denilen yıldız haritası hazırlamaktı. Geceler boyunca teleskopundan yıldızlara bakan Ali Kuşçu'nun dokuz yüz doksan dört yıldızı tüm özellikleriyle yazdığı rehber, Kristof Kolomb'a Amerika'yı keşfinde yardımcı oldu. Semerkant'ın en saygı gören bilim insanı iken, hamiliğini yapan Uluğ Bey bin dört yüz kırkta ihanete uğrayıp öldürüldü. Çatılarda kendisini gizlice takip eden bir Moğol suikastçinin okuyla kolundan yaralanınca ailesiyle Tebriz'e kaçtı. Tebriz sınırında Sultan Uzun Hasan ve altın sandıklarıyla karşılanan Ali Kuşçu, Sultan'ın haşarı çocuğuna matematik dersleri veriyordu. Bu sırada şehir, Fatih Sultan Mehmet'in kırmızı damgalı tehdit fermanıyla çalkalanıyordu. Uzun Hasan binbir ricayla Ali Kuşçu'yu İstanbul'a elçi olarak gönderdi. Fatih Sultan Mehmet, sofrasında ağırladığı ilim adamıyla sabaha kadar yıldız haritaları üzerinde konuştuktan sonra kararını verdi. Konstantiniye'nin ilmi kendisine teslim edilecekti. İstanbul'a yerleştiğinde gördüğü ilk şey şehrin zamansızlığıydı. Bu yüzden tasarladığı güneş saatlerini Sultanahmet Meydanı'na, Ayasofya'nın bahçesine ve Galata Kulesi'nin dibine yerleştirerek halkı saat kavramıyla tanıştırdı. Kendisi için yapılmış Ayasofya Medresesi'nin devasa bembeyaz duvarının üstüne İtalyan sanatçılara yıldız haritaları çizdirdi. Öğrencileriyle neredeyse yirmi dört saat boyunca elinde kalemiyle bu haritalara bakıp meşhur Fethiye eserini yazdı. Uykusuz geceleri günden güne kaldırmakta zorlanıyordu. Karlı bir tan vaktinde on altı Aralık bin dört yüz yetmiş dörtte Ali Kuşçu haritalarla dolup taşmış odasında elindeki tüy kalemiyle Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük bilim insanı olarak hayatını kaybetti. Ali Kuşçu'nun Eyüp Sultan Türbesi'nin yanına defnedilmesini izleyen İstanbul'un Fatihi Sultan ikinci Mehmet'in gözlerinden bu büyük ilim adamının kaybı için ömründe ilk kez gözyaşı düştü.
Birinci etkinliğimizden başlıyoruz sevgili öğrenciler. Ee, aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri dinleme, izleme sırasında doldurunuz. Ali Kuşçu Semerkant'ta doğmuştur. Ali Kuşçu'nun babası Uluğ Bey'in Şahinci başısıdır. Ali Kuşçu, Uluğ Bey'e Ay Hareketlerinin Açıklanması adlı eserini hediye etmiştir. Ali Kuşçu'nun en önemli eseri Risaletül Fethiye'dir ve Ali Kuşçu on altı Aralık bin dört yüz yetmiş dört tarihinde hayatını kaybetmiştir. Sizler de kitaplarınızda bu gerekli yerlere doldurunuz sevgili öğrenciler. İkinci etkinliğimize baktığımızda izlediğiniz çizgi filmde geçen anlamını bilmediğiniz kelime ve kelime gruplarını not ediniz demiş. Ben salavat, ebediyet, eşkal ve astronomi sözcüklerini yazdım buraya. Sizler de anlamını bilmediğiniz kelimeleri buraya yazın. Ee, daha sonra anlamları tahmin edip Türk Dil Kurumu'nun Türkçe sözlüğünden kontrol ediniz. Üçüncü etkinliğimize baktığımızda izlediğimiz çizgi filme göre cevaplayacağız çocuklar bunu. Birinci sorumuz. Ali Kuşçu nasıl bir ortamda büyümüştür? Çocuklar, Ali Kuşçu'nun babasının Şahincibaşı olması nedeniyle adeta bir kuş bahçesinin içinde kuşlarla ilgilenerek büyümüştür. İkinci sorumuz, Ali Kuşçu'nun sarayda eğitim almasını sağlayan olay nedir? Sarayın çatısındaki ahşap kuş yuvasını kendi başına yapması sarayda eğitim almasını sağlamıştır. Bu onun ne kadar çalışkan ve becerikli olduğu konusunda dikkat çekmiş ve bu şekilde sarayda eğitim almasına sebep olmuştur. Üçüncü sorumuza baktığımızda Ali Kuşçu Kirman şehrinde ne yapmıştır diye soruyor bize. Ayı gözlemleyip Ay Hareketlerinin Açıklanması adlı eseri yazmıştır. Dördüncü sorumuz, Ali Kuşçu'nun Tebriz şehrine kaçmasına neden olan olay nedir? Çocuklar, bir Moğol suikastçısının e, okuyla kolundan yaralanmıştır ve bundan dolayı da Tebriz şehrine kaçmak durumunda kalmıştır. Bu onun sebebi olmuştur. Beşinci sorumuza baktığımızda Ali Kuşçu'nun rasathanedeki ilk görevi nedir? Uluğ Bey ile Zic denilen yıldız haritasını hazırlamıştır sevgili öğrenciler. Altıncı sorumuza baktığımızda Sultan Uzun Hasan Ali Kuşçu'yu neden İstanbul'a göndermiştir? Çünkü Fatih Sultan Mehmet bir tehdit fermanı göndermiştir ve bir elçilik yapması için oraya göndermiştir. Sultan Uzun Hasan Ali Kuşçu'yu göndermiş diyoruz. Yedinci sorumuz, Fatih Sultan Mehmet Ali Kuşçu'dan ne istemiştir? Fatih Sultan Mehmet Ali Kuşçu'nun çalışmalarını çok beğendiği için çalışmalarına İstanbul'da devam etmesini istemiştir. Ve sekizinci sorumuz, Ali Kuşçu İstanbul'da hangi eksikliği görmüştür? Bu eksikliği gidermek için ne yapmıştır? Ee, Ali Kuşçu İstanbulluların zamanı takip etmediklerini görmüştür ve bunu bir eksik olarak görmüş. Bu eksikliği gidermek için de şehrin bazı yerlerine güneş saatleri yerleştirmiştir. Dördüncü etkinliğimizde bir görsel var. Ee, burada Uluğ Bey ve Ali Kuşçu'yu görüyoruz. Ee, burada Uluğ Bey Ali Kuşçu'dan ne istemiştir diye soruyor. Uluğ Bey'in kurduğu cümle senden gökyüzünü yere indirmeni istiyorum kuşçu cümlesini burada gökyüzündeki yıldızların haritasını yapmak yapmasını istediğini söyleyebiliriz. Beşinci etkinliğimiz izlediğiniz çizgi filmden hareketle Ali Kuşçu'nun hayatını özetleyiniz demiş. Siz de e, kendi izlediklerinize yorumlarınızı katarak bir özet yazınız çocuklar hayatını. Ben şu şekilde yazdım. Ali Kuşçu on beşinci yüzyılın ikinci yarısında Semerkant'ta doğmuştur. Çocuk yaşta yaptığı işlerle dikkat çekmiş, sarayda görevlendirilmiştir. Ayın hareketlerini inceleyerek yazdığı eseri Uluğ Bey'e verince rasathanede görevlendirilmiştir. Uluğ Bey'in ölümünden sonra bir Moğol suikastçısının Ali Kuşçu'yu yaralaması nedeniyle Tebriz'e kaçmıştır. İstanbul'a elçi olarak gönderilmiştir. Fatih Sultan Mehmet Ali Kuşçu'nun İstanbul'da kalmasını istemiş. Ali Kuşçu burada güneş saatleri tasarlayarak halkı saat kavramı ile tanıştırmıştır. Kendisi için yapılan medresede eğitim vermiş, eserlerini yazmıştır. on altı Aralık bin dört yüz yetmiş dört tarihinde hayatını kaybetmiştir. Evet, bu şekilde hayatını özetleyebiliriz. Altıncı etkinliğimizde de sizin yorumlarınızı isteyen bir etkinlik çocuklar bu. İzlediğiniz çizgi filmi beğendiniz mi? Sizce izlediğiniz çizgi film Ali Kuşçu hakkında yeterli bilgi veriyor mu? Neden? Bu soruları da kendi düşüncelerinizi belirterek yazın.
Geldik yedinci etkinliğimizde de. Çocuklar, burada hepimize tanıdık gelen bazı semboller görüyoruz. Akıllı işaretler bunlar. Televizyonda karşımıza çıkan işaretler bunlar. Ve bunların anlamlarını yazmamız istenmiş. İlk görselimize baktığımızda burada e, genel izleyici kitlesini ifade eder bu sembol. İkincisi yedi yaş ve üzeri içindir. Bir diğeri şiddet ve korku içerir. Ve öbür, en sonuncusu ise olumsuz örnek olabilecek davranışlar. Televizyon seyrederken izleyeceğiniz programı, filmi seçerken lütfen bu işaretlere dikkat ediniz. B etkinliğimizde de siz televizyon izlerken medya metinlerinin yönlendirmelerine dikkat ediyor musunuz? Neden? Ee, çocuklar ben ediyorum. Ee, yaşıma uygun olmayan programları bu işaretler sayesinde anlıyorum. Ee, siz, siz bu şekilde cevap verebilirsiniz. Ben kendi kızım için de aynı şekilde buna dikkat ediyorum. Görsel, işitsel medyada izlenecek programların bu uyarılara göre seçimi neden önemlidir? Çocukları televizyonun olumsuz etkilerinden korumak için programların bu uyarılara göre seçilmesi gerekir. Şimdi Ç etkinliğinde de çocuklar sizin fikrinizi soran bir etkinlik. Televizyonda hangi akıllı işaretleri gördüğünüzde o programı izlememeniz gerektiğini düşünüyorsunuz? Neden diye sormuş. Gereken açıklamayı lütfen yazınız. Sekizinci etkinliğimiz sevgili öğrenciler, tarihi şahsiyetler ile ilgili hazırlıklı konuşmanızı yapınız. Yaptığınız konuşmayı konuşmamı değerlendiriyorum formuna göre değerlendiriniz demiş. Evet, bir konuşma hazırlayın ve bu konuşmanızda kendiniz değerlendirecek şekilde bu formu işaretleyin çocuklar. Ve dokuzuncu etkinliğimizde de yurt dışında yaşayan ve Türkçe bilen bir arkadaşınıza Ali Kuşçu'yu tanıtan bir elektronik posta yazınız demiş. Evet, elektronik posta yazmanız istenmiş. Burada kitabınızdaki boşluğa yazın. Ee, Ali Kuşçu'yu nasıl tanıtırsınız, nasıl bir e, önemi var? Bunu karşınızdaki kişiye güzel bir şekilde aktarınız. Ve bir sonraki derse hazırlık çalışmalarımızda çocuklar, e, toplum hayatında herkese düşen belirli görevler vardır. Sözünden hareketle çevrenizi gözlemleyiniz demiş. Kitabımıza devam ederken bir serbest okuma metni çıktı karşımıza. Geyik Ana adlı bir metin. Bunu yine siz kendiniz okuyun.
Ve dördüncü temamızın sonuna geldik. Burada da her temanın sonunda olduğu gibi değerlendirme soruları var çocuklar. Bunları birlikte cevaplayalım. Dostluk. Anadolu'nun geleneksel konukseverliği dillere destan dedik. Ne var ki bu konukseverlik önce kahveden başlar. Sizi bir acı kahve içmeye çağıran dostunuza neden acı kahve diyemezsiniz. Bu acılıkta yıllar yılı sürecek bir tatlılık, yakın bir dostluk vardır. Bu yüzden Anadolu'da bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır sözü her yerde her zaman söylenir durur. Mehmet Önder tarafından yazılmış bir yazı. Şimdi soruları parçaya göre cevaplayalım. Paragrafa göre Anadolu'daki konukseverlik ne ile başlar? Çocuklar, Anadolu'da konukseverlik önce kahve ile başlar. Bizde kahve çok önemlidir biliyorsunuz. Evimize gelene hemen bir kahve ikram ederiz. Ee, konukseverliğimizi kahve ile başlatırız. İkinci sorumuz, yazara göre acı bir kahveyi paylaşmak neyin ifadesidir? Acı bir kahveyi paylaşmak uzun yıllar sürecek bir dostluğun başlangıcıdır. Acılar paylaşılır anlamındadır. Bu yüzden Anadolu'da bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır sözü kullanılır. Üçüncü sorumuz, bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı var sözünden ne anlıyorsunuz? İnsanların paylaştığı her türlü şey onların arasında bir bağ kurar. Bir kahve içimi bile aralarında bir dostluk oluşması ve bunun uzun süreceğini ifade eden bir atasözüdür. Küçük bir iyiliğin unutulmayacağı, dostların, dostluğun uzun yıllar süreceğini ifade eder. Evet, bu sözden de bizim için ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz kahve içmenin. Dördüncü sorumuz, dillere destan sözünü açıklayınız. Çocuklar, dillere destan sözü herkes de, herkesçe çok iyi bilinen, dilden dile gezen, çok ünlü anlamına gelmektedir. Okuduğumuz paragrafın konusunu sormuşlar bize beşinci soruda. Paragrafın konusu ise kahve içmenin ne anlama geldiği ve dostlukla ilgili olan hatır gönül ilişkisidir. Altıncı sorumuz, paragrafın ana fikrini yazınız demiş. Paragrafın ana fikri paylaşım ve dostluktur. Küçük iyilikler uzun sürecek bir dostluğun başlangıcı olabilir şeklinde ana fikri yazabiliriz. Biliyorsunuz ana fikir çocuklar paragrafın, yazının bize vermek istediği mesajdır. Ee, biz de bu yazıdan bu mesajı çıkartabiliriz.
Aşağıdaki cümlelerde ifade edilenler doğru ise D, yanlış ise Y yazınız demiş. Gider oldum kömür gözlüm elveda cümlesinde benzetme vardır. Evet, doğrudur çocuklar, burada kömür gözlü, göz kömüre benzetiliyor. Burada benzetme olduğu doğru. O yüzden başına D yazıyoruz. İkinciye baktığımızda sakla samanı gelir zamanı cümlesinde koşul anlamı vardır. Yanlış. Burada koşul ifadesi yok. Bu çocuk tilki gibi kurnazdır cümlesinde çocuk kurnaza benzetilmiştir diyor. Hayır çocuklar, buradaki benzetilen tilkidir. Yani benzeyen çocuk, benzetilen tilki. Çocuk tilkiye benzetiliyor. Kurnaz olması onun benzetme yönünü ifade eder. O halde bunu da yanlış diyoruz. Okulun duvarlarına da resim çizmişsiniz cümlesindeki duvarlarına kelimesinde yapım eki yoktur. Şimdi duvarlarına sözcüğüne baktığımızda sözcüğümüzün kökü duvardır. Yani anlamlı en küçük parçası kök dediğimiz için bunun kökünü de duvar olarak alıyoruz. Buradaki lar, larına ekleri çekim ekidir, yapım eki değildir. O yüzden buna doğru diyoruz. C etkinliğimize baktığımızda aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri doldurunuz. Yazar hikayesinde gurbetteki bir çocuğun yaşam mücadelesini anlatıyor cümlesi nesnel anlatımlıdır çocuklar. Çünkü burada e, bunu sözü söyleyen kişi kendi yorumunu, kendi fikrini ifade etmemiştir. O zaman nesnel anlatımlıdır diyoruz. Eser okuyan herkesi saran, kolay anlaşılan cümlelerden oluşmuş. Cümlesi öznel anlatımdır. Çocuklar, bu kişisel bir ifadedir. Herkese göre değişebilen bir ifadedir. Kimisine göre kolay anlaşılan, başkalarına göre kolay anlaşılmayabilir. O yüzden bu öznel anlatımdır diyoruz. Üçüncü cümlemiz, yağmur sabaha kadar yağarsa göl taşar cümlesinde koşul sonuç anlamı vardır. Yağmur sabaha kadar yağarsa, yani gölün taşmasının koşulu sabaha kadar yağmurun yağması. Zaten buradaki sa ekinden de bu bir koşul ifadesi olduğunu anlıyoruz çocuklar. Dördüncü cümlemiz, şiir en eski dönemlerden beri insanın ruhunu ayna gibi yansıtmıştır cümlesinde şiir aynaya benzetilmiştir. Evet, burada e, şiiri aynaya benzettiğini ifade ediyor.
Saygı kelimesi say ve gı şeklinde hecelerine ayrılır. Cümlesindeki kısa çizgi kelimeyi hecelerine ayırmak amacıyla kullanılmıştır. Buradaki boşluğa da kelimeyi hecelerine ayırmak şeklinde yazabilirsiniz. Çocuklar, kısa çizginin bir görevidir. Sözcüğü hecelerine ayırırken her bir hece arasına bu şekilde kısa çizgi kullanıyoruz. Evet, sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Yine bir e, kısa bir paragraf vermiş. Bununla ilgili sorular var. İstanbul martıları balıkçılardan kaçırdıkları midyeleri kırmak için Kız Kulesi'ne götürürler. Kulenin çatısına konarak gagasındaki midyeyi bırakan martıyı aşağıda nefis bir ziyafet beklemektedir. Boğazın ortasındaki kayalıklara deniz feneri olarak inşa edilmiş olsa da Kız Kulesi martılar için bir midye tabağıdır. <clears throat> Şimdi çocuklar soruları bu paragrafa göre cevaplayacağız. Birinci sorumuz, paragrafın konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Martılar ve İstanbul'un güzellikleri. B. Martıların en sevdiği yiyecek. C. Martıların Kız Kulesi'ni ne amaçla kullandıkları. D. Kız Kulesi'nin hikayesi. Doğru cevabımız C seçeneğimizdir. Martıların Kız Kulesi'ni ne amaçla kullandıkları bu paragrafın konusudur çocuklar. Para, paragraftan yola çıkarak <clears throat> verilenlerden hangisi doğrudur? A. İstanbul'da yalnızca martılar vardır. Bundan bunu çıkartmayız. Yanlış. Martılar sadece midye yer. Bu paragraftan da bunu çıkartmayız. Bu da yanlış. Kız Kulesi deniz feneri olarak yapılmıştır. Evet, bunu parçamızda, paragrafımızda görüyoruz. Doğru. D seçeneği Kız Kulesi Boğaz'ın Avrupa tarafındadır. Bu da yanlıştır çocuklar. Doğru cevabımız C seçeneğimizdir. Ve üçüncü sorumuz. Paragrafta geçen inşa etmek kelimesi yerine aşağıdakilerden hangisi kullanılabilir? İnşa etmek çocuklar burada e, tamir etmek, götürmek ya da kullanmak anlamında kullanılmamış, e, yapmak anlamında kullanılmıştır. E, yerine bunu getirebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneğimiz diyoruz.
Dördüncü sorumuza baktığımızda paragrafın başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bir başlığı belirlerken paragrafla ilgili, metinle ilgili seçmeliyiz değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. A şıkkına baktığımızda Kız Kulesi demiş ama burada Kız Kulesi ve martılardan bahsediyor. O yüzden bu olamaz. B seçeneğindeki sadece martılar da yeterli bir başlık değil çocuklar. C'deki martılar ve Kız Kulesi doğru cevabımızdır. D seçeneğindeki martılar ve balıkçılar, bu da olmaz çünkü balıkçılardan bahsetmiyor. Doğru cevabımızın C seçeneğimiz olduğunu söylüyoruz. Ve beşinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalı virgül doğru kullanılmıştır? E, A şıkkında en sevdiğim dersler Türkçe ve İngilizcedir derken orada noktalı virgül değil bir açıklama ifadesi olduğu için burada iki nokta kullanılmalıydı. Burada yanlıştır çocuklar. B seçeneğinde yazdığım şiirleri, öyküleri kitaplaştırmak isterdim. Sonunda başardım. Sıralı cümleleri ayırırken noktalı virgül kullanıyoruz. Burada doğru. C şıkkında kar, yağmur, fırtına bizi yolumuzdan döndüremez derken aynı özellikteki, aynı görevdeki sözcükleri birbirinden ayırırken virgül kullanıyoruz. Kardan sonra noktalı virgül değil, virgül gelmesi gerekiyordu. Bu da yanlış. D seçeneğinde at ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır derken sıralı cümleleri ayırırken at ölürden sonra virgül konulup meydan kalırdan sonra noktalı virgül gelmeliydi. Burada da kullanımımız yanlış. Doğru cevabımız B seçeneğimiz. Ve altıncı sorumuz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yay ayraçla belirtilen yere farklı bir noktalama işareti konur? A seçeneğinde bu çocuk hiç sanmıyorum ama artık durulacak. Şimdi burada çocuklar bir ara söz var burada. Bunu iki kısa çizgi arasında kullanmalıyız. Yani buraya kısa çizgi gelmeliydi. B seçeneğinde bu cümlede lık eki yapım ekidir derken ekleri belirtirken belirteceğimiz ekin başına kısa çizgi kullanmalıyız. C seçeneğinde kes artık gürültüyü derken burada ünlem olmalıydı. D seçeneğinde Türkçe İngilizce derken yine arada kısa çizgi bulunmalıydı çocuklar. O yüzden farklı bir noktalama işareti sorduğu için bize doğru cevabımız C seçeneği, burada ünlem olmalı diyoruz.
Evet sevgili öğrenciler, dersimizi bu şekilde tamamladık. Sizler de e, dikkatlice dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili öğrenciler.